Evet Kenan abi, sendeyiz.
Evet arkadaşlar, daha topladığımız mantarların yarısı burada, yaklaşık bir dört kilo var herhalde. dört kilo e, çarçır mantarı dediğimiz en e, ücra köşelerde olan, en nadide olan, bulması zor, yedi sekiz kişinin e, toplamaya çalışıp ancak beş altı kilo toplayabildiği mantarlar bunlar. E, internetten araştırabilirsiniz çarçır mantarı diye.
Bunun üstüne kar mı yağmış? Yok.
E, ya bilmiyorum yani bu e, konuda pek bilgim yok ama
Bence kar yağmış diye böyle olmuş.
Yağmurdan sonra bazıları güneşle renk değiştiriyor böyle.
her alanda iyi olduğu söyleniyor. Şu anda altını hmm. temizliyorum. Altını böyle narin bir şekilde alıp tozlanmaması için temizleme yapıyorum. Tabii acemiyim. Profesyoneller burada.
Asıl profesyonel gelmemiş herhalde.
Aynen aynen.
Ha o ağır adam.
<laughs>
Oo.
O her an saklıyor.
O kadar.
Böyle yapıyor ha.
Yarısını orada saklıyor.
Yemin ederim. Kenan, orada mantar var. Lan nereden görüyor arkadaş? Ha, gidiyorum orada mantar var.
Vay be.
He, bu da öyle. Bu da hocam var bak diyor, parlıyor. Kaç kilometreydi aşağı?
Baya bir vardı.
Abartısız.
Kilometre mi?
Evet diyor ki hocam bak orada mantar var. Çok büyük bir mantar var.
Hadi canım.
Vallahi mesafe çok da gitmedim oraya.
Mesafemiz çok uzaktı diye şey yapamıyoruz.
Acayip bir mantardı.
Yani bu en büyük mantarın gidemedi.
Gitmediniz. Yok yok.
Gidemezsin oraya.
Ya parlıyor ha böyle.
Parlıyor.
Ayna gibi vuruyor.
Ben gözlüğü çıkarıyorum.
Ayna gibi ayna.
Normalde taşlar da beyaz değil mi Kenan abi?
Sağa bakıyorum, sola. Taşlar da beyaz.
Eh.
Her şey beyaz.
Ama mantarın parlaklığı ayrı. Seçiyorsun.